Biz Kırım'dan çıkanda kar yağmadı kan aktı. Biz Kırım'dan çıkanda kar yağmadı kan aktı. Anam, babam, kız kardeşlerim, gözleri dolu yaş kaldı. Anam, babam, kız kardeşlerim, gözleri dolu yaş kaldı. Gökten uçan uçaklarının kanetlerini kim yazgan? Gökten uçan uçaklarının kanetlerini kim yazgan? Şu Kırım'dır genç yiğitlerinin cenazelerin kim kılgan? Şu Kırım'dır genç yiğitlerinin cenazelerin kim kılgan?
Değerli izleyiciler, bu akşam çok sevinçliyim, çok da mutluyum çünkü çok saygıdeğer iki arkadaşımla beraberim. Evet, onlar tarihi aydınlatan, gelecek kuşaklara bilgi aktaran çok saygıdeğer insanlar. Doktor Fatih Karayandı. Hoş geldiniz Doktor Bey.
Hoş bulduk.
<clears throat> Ve genç tarihçi Yusuf Delikoca. Hoş geldiniz Sayın Hocam. Evet, Doktor Fatih Karayandı. Ataları Kırım diyarından Anadolu'ya, Çukurova'ya geldi. Osmanlı'nın son döneminde. Onun hikayesi çok uzun ve anlamlı. Evet, e, Sayın Doktor, asıl mesleği tıp alanında uzman bir doktorluk olmasına rağmen inandığı değerlerin, ruhunun ve kökenlerinin peşine düştü, tarihi araştırdı ve çok şey buldu. Bu akşam onun dünyasından bir yansımayı size sunacağım.
Ve son yıllarda Kuvayi Milli Hareketi'nin içerisinde fikir üreten, araştıran ve kitaplar yayınlayan Kuvayi Milliye ruhunu en güzel şekilde canlandıran genç tarihçi Yusuf Delik Hoca. Hocam sizleri kutluyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, Doktor Fatih Karayandı, Kırım diyarından Anadolu'ya gelen Tatarların, Nogayların ve o diyar insanlarının, Türklerin oradaki kollarının hikayesini geçtiğimiz zamanda belgesel filme aktarılmasına yardımcı oldu. Evet, Sayın Doktor'un bize verdiği belgesel filmden bir bölüm sunuyoruz. Bakın o film tarihimizin farklı bir coğrafyasındaki anlamlı kareleri ve olayları gündeme getirecektir. Evet, film izliyoruz.
He, tabunumuz ay. Orta Asya'dan gelme. Mezarlarda karadık mı biz kendi sülalemizi, tabunumuzu aydan tabarmız. Ay hayırda işaret bulursa tabun, ondan bilirmiz.
Nogay ve Kırım Türkleri Kafkasya'dan ve Kırım'dan köçüp keleyatırğanda, Romanya'dan geçip Ak Topraklar degenleri Osmanlı topraklarına kelgende bugünge kadar tabınlarını coytpağanlar.
Bunlar sülale damgalarıdır. Köyümüzde değişik şekilde damgalar mevcut olup bunlar aynı zamanda Nogay Türklerinin göç yollarını bize belirtmektedirler. Aynı damgadan Şekerköy'de bulunduğunu, aynı damgadan Trakya'daki Nogay köylerinde olduğunu gördük. Bu arada e, Bandırma'dan buraya kadar yüz kilometre içerisindeki Nogay köylerinde aynı damgalardan olduğunu gördük.
Bazı köyler, mesela Ağaçpınar Köyü var. Biz orayı Kürt Köyü diyebiliriz. Köyün ismi de Kürt Köyü, eski ismi. Ee, biz Yusuf Kayıtmaz'ın yazdığı bir kitapçıkta oranın Nogay Köyü olduğunu öğrendik ve o köyü ziyaret ettik. Alaylı Bahçeleri Nogayca ismi ve yüz elli hane Nogay yerleşmiş. Biz hiçbir köyde o kadar yoğun bir tamga, mezar taşlarının tamgaya rastlamamıştık.
Mezar taslarında bolğan bu tabınlar so ömürde bile yazılmağan tarihtin özüdür. Burun ömürdeki tarih ben canlı tarih arasında köprüdür.
Köydi qurğanda sekiz tabun kelgen Orta Asiyadan. Bizim tabunımız Akıl Koca. Ötek baslar var, Kubuylular var, Kenekesler var köyde.
Benim özüm gelgenim yok da babam gelgen on sekiz yaşındayken bacıları var eken. İki, üç bacısı var eken. Onlarla gelgen öküz arabaları maylap muylap toñ mayman, sarı mayman. Yani bunlarla gelgenler işte Meskü'den çıkan üç ayda bir yerge gelgen. Tam üç ayda. Ha, üç ay sürgen devemen, atla, malman gelgenler bir yerge.
Bunlar da savaşmağan eski noğaylar. O zaman da savaşmağan üçün o yaqta perişan etkenler noğaylardı. Ruslar. Perişan etkende Osmanlı da kucak açqan. Siz maña qarşı savaşmadınız dep bir yerge yerleştirgen bizim noğaylardı.
Tam bin sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz altmışlarga falan geledi. Yani aytılğanlarman ufak tefek kırıntılı yazılardan tarih birbirine denk geledi.
Barıp tuvardım Sidali postun aldına. Sidali postun aldında men qazanlap et astım, un iylebin деп. Ақшалатым айынан ішкен асым у болды, қарандықта қараған dört bir жаным су болды. Шо табызы кетілген шарға салып білеңіз, Құдайым назар тігіпті, қол көтеріп тіл.
Gemiyle kelgenler, papırla. Papırda işte ölenler bolğan, hastalananlar bolğan, köpün atqanlar, öleni, öleni atqanlar suğa, deñize.
Karadeniz'den gemiyle İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'dan Bursa'ya, Bursa civarında yerleşiyorlar. Biraz orada ikamet ediyorlar. Oradan Haymana'ya geliyorlar. Haymana'dan Aktaş'a gelip orada yerleşiyorlar. Köy kuruyorlar Aktaş'ta.
Kafkasya'dan ilk gelgende Maytan Çeşme mevkinde orada Söğüt Çayırlı göçebe yörükler var eken. Onların atlarını her gün bir tane devirip sazlıkın içinde kesip yediler. Oynaymışlar yani. Yörükler degen bunlar, bu nasıl bir millettir bunlar, her gün bizim atlarımızı yiyor, atlar bittikten sonra bizi de yerler bunlar diyorlar. Oradan kalkıyorlar bugünkü Söğütçayır. Oraya gidiyorlar.
İstanbul, Bandırma, Balıkesir, Afyon ve e, Konya üzerinden bu şekilde e, göç yolu geliyor. Bu göç yolu gelirken işte daha önceden belirttiğimiz gibi buraya önden giden kafileler veyahut da e, öncü birlikler gidiyorlar. Oranın sivrisinek ve sazlık olduğunu görüyorlar. Bunların da e, orada yaşama standardı, yaşama şartlarının zor olduğu için e, geri gelip haber veriyorlar. Bu şekilde Eskişehir'de de olsun, e, Konya'da da olsun oldukları yerde kalıyorlar. Ama bu birinci göç dalgasında.
Bavulumu karıştırsam karayman. Cumuk gözlü körsem seni sorayman. Közlerimmen tavdı tastı tarayman. Yılağanda yırlağanda aytaman. Arkadaşın kır atından sorgaydım. Maldı bastı taslap bir gün bargaydım. Kul közümmen kardeşlerim körgaydım. Yılağanda yırlağanda aytaman. Hamit aytar mında bolsa görürdüm. Aş bolsam da yarım yutum verirdim. Barın yoğun koyun koşun sorurdum. Yılağanda yırlağanda aytaman.
Babalar ölgen sonra Hacı Emin, Hacı Salih, Hacı Abdullah ölgen sonra üç oldu. İşte üçünün ballarından en ükeninin balası İbrahim Efendi Mandıra köyüne, Kulu'nun Mandıra köyüne köşedi. Ee, en küçük kardeşim Hacı Abdullah'ın oğlu Hacı Ömer Ağa da Sekerge köşedi. Aktaş köyünde benim dedem Hacı Ramazan calız kaladı tabii özü şeysimen. Bir müddet birkaç sene sonra oturan sonra karaydı calgız olmaydı. Ben de dedi Sekerge köşeyim.
Yolda çekken çilelerini anlatırdı. Biz de cılardık öyle. Ola anlatları köp, bikeler bolsun, özleri bolsun, bacıları bolsun. Töbereydiken, zopalaydıken. Anladın mı? Kollarından mallarını aladıken. Bir beş davar bolsa, on davarı bolsa, onun ekevini, işevini aladıken. Malını, sıyırını aladıkenler, perişan etedik.
Askeriyesi bolsun, geçkecem ne çektik deydi. Hudutlardan, efendim, gecelermen, kündüzlermen. Yani eziyetli çektik deydi yani. Köp eziyetli geldik bu yerlerge deydi.
Bolşevik bolyak, o şimdi aytkan kim Eyüp Hoca eken. O zaman da molla dediler ya. Men Aqtopraqqa baryaqpan, Aqtopraq İstanbulğa. Men medrese yasayaqpan, medresesi okul. Kızlar da okutayaqpan, o zaman kızlar da okutadı.